Herkese merhabalar. Şu ana kadar kimse gelmedi. Herkese merhabalar.
Ya bence burada olmuyorum.
Bence de. Aleyküm selam, merhabalar, nasılsınız? Hepinize iyi bayramlar.
Hmm.
Bugün ansızın canlı yayın açtık. Biz de bilmiyorduk canlı yayın açacağımızı. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Çok çok teşekkür ederim. Nil Günlük Hayat, Zehra Akyıldız. Ondan sonracığıma 13 kişi varız ama Sami Kemolinos World. Aleyküm selam hepinize. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bayramınız nasıl geçiyor?
Bu arada burada öyle bir şey de var. Yani canlı yayında kimse
Vallahi ben de şoktayım. Hani düşünmemiştik canlı yayın açacağımızı ama ansızın açtık. Onun sebebini birazdan açıklayacağım size.
biraz insanlar olacak.
Biraz herkes toplansın, açıklayacağım. Canlı yayının, ansızın canlı yayının sebebini. Şükürler olsun bayram çok güzel geçti Zehra Akyıldız. Maşallah maşallah.
Bu arada bu böyle bir şey var. Yani burada insanlar takılıyoruz.
Ne oluyor?
Yani kimse de biz alabiliriz.
Evet, canlı yayınımıza birisi katılabilir. İsteyen varsa tabii ki de.
O şanslı kim oldu?
Yeni canlı yayın.
Hmm.
Yeni canlı yayın şey bu.
Hmm.
Çok normal canlı yayın yapıyoruz bugün, anlamadım ben. Oturup normal oturup böyle konuşuyoruz. Hiç hazırlık falan yapmadık. Sadece biraz. Hadi bakalım, hayırlı haberlerdir inşallah Nesli. Yok, kötü bir şey yok Nilcim. Normal bir şey böyle. Anlatacağım inşallah şimdi. Evet, anlatayım o zaman. Bugün Hadi bakalım, hayırlı haberlerdir inşallah Nesli. Bunu okudum zaten. Evet. Kumar Kasimova. Nasılsın? Benim sevgilim Pakistanlı. Merhaba, size de merhaba. İyi, siz nasılsınız? Tamam, şimdi anlatıyorum neden böyle ansızın canlı yayın açtım. Hiçbir hazırlıksız. Böyle normal otururken sanki birisiyle konuşuyormuşum gibi.
Sürpriz oldu ya böyle.
Bana da sürpriz oldu.
Bu sizin sürpriz oylamak istiyoruz biz.
Bugün biz çok güzel bir video çektik. Çok güzel bir vakit geçirdik. Hatta şu anda daha 10 dakika oldu eve geleli. Fakat videomuz çok geç oldu. O videoyu çekerken çok geç oldu. O yüzden videoyu yükleyemeyeceğiz. Yükleyemeyeceğimiz için de şimdi dedik ki hani böyle 10-15 dakikalık bir canlı yayın açalım. O yüzden hiçbir hazırlığımız yok. Bayağı bir yorulduk biz de. Şimdi daha 15 dakika oldu dışarıdan geleli. Neslihan videolarını uzun yapın ablam. Ablacığım videoları uzun yapmaya çalışıyorum evet ama işte elimden geldiğince ya. Bazen yapıyorum bazen yapmıyorum. Rana görünmüyor. Rana göstermiyor kendini. Bugün sakladı Rana kendini. Mina Elçin hayırlı bayramlar güzel kızım. Sürpriz mi yaptın bize? <laughs> Ah teyzeciğim keşke sizlere böyle güzel bir sürpriz yapabilseydim ama çok normal bir sürpriz bu. Yani hiç hazırlık yapmadım. Keşke daha da böyle hazırlanıp sizin karşınıza gelseydik. Rana sen de gösterecek misin kendini?
Ben <laughs> göstereceğim ya. Ben ne yapayım?
Normal ev haliyle açalım dedik ya. Ne yapalım?
Yani her zamanki gibi
Evet, biraz isimleri okumak istiyorum. Mina Elçin, Seha, Sevgi Özdemir, Zehra Akyıldız, İsa Balçık, Şaik Asad, Nil, başka kimler var? Büşra Yıldız, Bingül Rüzgar, Anar Necefili, Şerife Özer. Evet bunlar var. Şu anda bunlar var. Toplamda 44 kişi olduk bile. Neslihan güzel kuzum, katıl butonu falan ekle ya da süper chat açın, hediye atabilelim. <laughs> Yani ben o işleri bilmiyorum ya. Anlamıyorum nasıl oluyor. Bu arada canlı yayına gelmek isteyen varsa alabiliriz. 5 kişi beğenmiş. Neden bu kadar az? 50 kişiyiz canlı yayında. Hepiniz beğenin lütfen. Rica ediyorum sizlerden.
bu bizim bayram hediyesi olarak ya.
Bize bayram hediyesi olsun bu beğeniler. Bakın 2 tane arttı beğeni. Çok çok teşekkür ederim beğenenlere. Beğenmeyenlere de çok teşekkür ederim yine olsun. Ama beğenin lütfen.
Elvan Ayık, sizi mutlu görmek güzel. Çok teşekkür ederiz. Bizi mutlu görürken siz mutlu oluyorsanız ne mutlu bize. Yani elhamdülillah. Saat kaç orada? Saat burada 1:46.
Yani 2 saat fark var.
1:46. Gece yarısı olmak üzere. Bakar mısınız ne kadar biz bugün geç geldik eve.
Evet ya.
Ama çok güzel vakit geçirdik. Yarın video gelecek. Mutlaka izleyin, tamam mı? Mutlaka. Kaçırmayın videoyu. Evet. Daha 23 kişi beğendi. Lütfen 56 kişiyiz. Hepiniz beğenin.
Hatice.
Hepinizin okumaya çalışıyorum. Hatice Gezici selamlar. Leyla beğendim kızım. Çok teşekkür ederim Leyla ablacığım.
Sultan.
Sultan nerede? Sultan 93 mesajlarım gelmiyor mu? Geliyor Sultan ablacığım. Medine sevdalısı. Buradayım. Hoş geldin ablacığım. Nasılsın? İyi misin? Neler yapıyorsun? Evet. Başka ne açıklayacaksınız?
Ahiret. Ahiret.
Açıkladım zaten. Bugün böyle ansızın bizim canlı yayın açmamızın nedeni şu. Biz bugün çok güzel bir vakit geçirdik. Hani ikinci bayram günü diyor. Hazırlandık, süslendik, püslendik.
Ya böyle bir şey de oluyoruz. Böyle bir şey de oluyoruz. Yani bunu da siz paylaşabilirsiniz. Eğer sizin olursa bizim bu canlı yayın.
Rana kamerayı doğru düzgün tut biraz.
Tamam, kusura bakma.
Kendini de göster, beni de göster.
O zaman ikimiz olmayacak.
Olacak ya. Biraz biraz gözükürüz. Yarım Rana gözüksün, yarım da ben gözükürüm. Evet. Açıklıyordum ben. Bugün çok güzel bir video çektik ama çok saat geç oldu. O yüzden yükleyemiyorum. O yüzden canlı yayın açıp sizlere haber vermek istedim.
Çünkü biz daha yeni geldi. Şimdi geldi belki burada 10 dakika kadar oldu.
15 dakikadan biraz fazla oldu tabii.
Sevgi Ozdemir.
Sevgi Özdemir, Neslihan'cığım Rana sana hak ettiğim değeri versin, fazlasıyla versin seni çocuklarına. Birlikte çok çok mutlu görmek istiyoruz. Hiçbir şeye muhtaç olmadan, evet imkan ama elinde olanı hepsi senin için. Elhamdülillah zaten Sevgi ablacığım beni düşünmen çok çok güzel bir şey. Benim çocuklarımı düşünmen çok hoş. Elhamdülillah mutluyuz. İmkanlarımız kadarıyla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sema Kasımlı selam. Rana elini çeker misin bir? Havalar nasıl orada? Havalar şöyle diyeyim, 2 gün oldu toplamda, yine havalar serin. Onun önce çok sıcaktı. Ondan sonra yarın diyorlar ki yine güneş var. 37-38 dereceyi görecek.
Sonunda boss.
Son bas. Azerbaycan'dan selamlar Pakistan'a. Çok çok selamlar buradan da Azerbaycan'a, Azerbaycan'daki kardeşlerimize, ablalarımıza, teyzelerimize.
Sümeyye Şahin Aktaş, Türkiye'ye gelecek misiniz? Buranın imkanları daha iyi. Gelseniz çok güzel olur. Evet, gelsek çok güzel olur ama işte her şeyin bir vakti vardır. Yani tıpkı yemek yemenin bir vakti oluyor. <laughs> Her şeyin bir vakti vardır, öyle diyeyim size. İnşallah en yakın zamanda.
Şimdi böyle bir şey var. Kimse böyle yazdım. Tripod alın. Nerede?
Nerede? Medine Sevdalısı ablam.
Evet.
Gülay ablam demiş ki makyaj yapma.
Leyla. Leyla tripod al.
Tripodla çekseydiniz keşke rahat olurdu. Evet, doğru söylüyorsun.
Tripod ama yapacaktım ama bunu bakın.
Ama Muhammed Emre'ye bakın. Muhammed Emre burada. Hiç bırakır mı bizi?
Bir de bu geldi burada. Ariş Fatma. Bunlar burada oturuyorlar. Firuze burada. Merhaba. Merhaba de. Firuze biraz sinirli. Bu da o bir şey oldu. Ne oluyoruz? O balon.
Balonu biraz bozuldu. Çiçek şeklindeydi. Evet. Şimdi Leyla Sultan, Özge, ondan sonra Gülay, Emine Lermi, Feride Şahin, Almanya'dan selamlar. Bingül ablacığım çok çok teşekkür ederiz. Almanya'ya da buradan bol bol selamlar.
Şimdi böyle iyi gözükmüyorum ya.
Kolum ağrıdı zaten bir dakikada.
Bak ben tutuyorum.
Evet. Keşke Türkiye'de olsaydınız. Elimizden geleni yapardık.
İnşallah ya.
Elimizden geleni yapardık sizin için, imkanlarımız için.
Bir tane daha şey var. Bu yıl bu bayram Neslihan'da 6. bayram burada oldu. 6. İnşallah bir gün böyle de olacak. Biz bayram olacak. Ondan sonra Neslihan anne de böyle yanında kutlayacağız. İnşallah. Olacak. Diyorum benim bu ne oluyoruz?
Bileklik.
Bileklik. Ariş Fatma bu arada böyle dedim. Güzel. Bu poşet içinde saklıyoruz her zaman. Ondan sonra bir yere giderken böyle takıyorum.
Özel pakette saklıyor.
Tamam. Güzel.
Yorumları biraz okuyayım.
Özge.
Azra Azra, saat şu an orada kaç ve havalar sıcak mı? Kaç derece? Kaç derece?
Şu anda yani 2 gün oldu.
Şu an 2 gün oldu, havalar bayağı bir serin. Aslında 38 derece, 37 derece ama bilmiyorum rüzgardan mı, yani buraları serinleşmişti. Hatta biz bir iki gündür
Burada yani çok sıcak oluyoruz ya. Hatta bizim Pervane de var. Bugün çalıştırmadım.
Evet, şu anda çalışmıyor çünkü havalar şu anda iyi. Ati Karakuş, Belçika'dan selamlar.
Yani o kadar fazla alıyoruz.
Belçika'ya da buradan çok çok selamlar.
Bu arada kimse bizim Instagram'da takılmak istiyorsunuz. Bizim Instagram'da hesap ne?
Takılmak. Arkamıza mı takılacaksınız?
Ne yapacağız?
Biz tren mi oynayacağız?
Ne yapacağız ya? Söyle.
Takip etmek istiyorsanız.
Takip etmek istiyorsanız bizim Instagram'da hesabında adın Ali and fizza 3736.
37-36. Bu arada 69 kişiyiz. Daha 36 kişi beğenmiş. Lütfen beğenirseniz canlı yayınımızı çok çok seviniriz. Bizlere çok çok destek olmuş olursunuz.
Sevgi Ozge.
Evet. Özge demiş ki sizi Instagram'da takip ediyorum.
Hanif
Evet Özge ablacığım, ben biliyorum seni. Hatta sanırsam Instagram'da biz konuştuk seninle. Benim bildiğim kadarıyla.
Hanif Yusuf Zey.
Hanif Yusufzai. Lütfen onunla evlenmem için dua et. Muhammed Hanif Khan nikah. Rabia Hanif. Evet, Rabia'yı biliyorum. İnşallah evlenirsiniz. Çok çok mutlu olursunuz. Grup açın gelelim abla. Ne grubu anlamadım. Bana mı diyorsunuz yoksa birisiyle mi konuşuyorsunuz? Evet, 40 kişi beğendi. 65 kişi olduk şimdi tekrardan maşallah.
Ya video da gelecek. Onu da o, beğenin yapın ya. O beğenin olmuyorum.
Videolarımızı beğeni yapın lütfen, lütfen. Rica ediyorum.
Yani kimseye paylaşmak istiyor.
Emine Lermi Türkiye'den selamlar güzel aile. Çok çok teşekkür ederiz Emine ablacığım. Türkiye'de buradan bol bol selamlar.
Evet, bu arada Medeni Sevgal ne sen söyle ya, ben adın.
Medine sevdalısı reisi Cumhur'un izinde hatun.
Yani abla
<laughs> Ya Gülay abla nereden buluyorsun böyle isimleri? Çok güzel isimler buluyorsun sen. Evet. Bugün menünüzde ne vardı? Bugünkü yemek menünüzde yazar mısınız? Rana aşağıya git. Ne yapıyorsun Rana?
Sen diyorum aşağıya git.
Ay Allah'ım ya. Ben diyorum ki yorumları aşağıya şey yap, kaydır.
Ya biraz kusura bakma ya, biraz şakalaştım. Biraz şakalı olduk ya.
Tamam, hepsi aşağıya git, okuyacağım ya ne yaptılar bugün yemek.
Tamam.
Bakarsınız Türkiye'ye gelince görüşürüz ya inşallah takipçilerimizle, ablalarımızla.
İnşallah ya görüşeceğiz. Belki bir şey olacak inşallah. Biz gelecek Türkiye.
Ya siz bana güzel diyorsunuz da ben kendimi hiç beğenmiyorum. Yani biraz solgun gözüküyorum ben, neden acaba? Mesela göz altlarım şey oldu, karardı. Hani diyorsunuz ya her zaman sende şey var, kan eksikliği. O olabilir belki. Bir gün hastaneye de gideceğim inşallah.
İnşallah bu bayram gittiğinde sonra biz düşünüyorsunuz zaten orada hastaneye gidelim.
Evet yazmışlar. Bir dakika Rana. Mina Elçin demiş ki bezelye, pilav, salata, yoğurt maşallah. Çok güzel şeyler varmış bugün menünüzde.
Hı.
Rana aşağıya şey yap.
Hı.
Evet, neler yaptınız yazar mısınız bugün? Dur Rana, aşağıda var. Mercimek çorbası, kıymalı pide, revani tatlısı. Maşallah maşallah. Evet, Gülay abla demiş ki seviyorum Medine'mi de Reisi Cumhur'umu da. Siz Gülay abla deyin. Zaten Rana zorlanıyor okurken. <laughs> Evet.
Hı.
Rihen Ayli. Almanya'dan selamlar. Güzel aile. Almanya'ya da buradan çok çok selamlar.
Almanya nerede oluyor?
Germany.
Ha. Bu arada ben yani bir kurs alıyorum.
Abla bizde menü farkı yok. Her şey var maşallah.
Eid Mubarak Rana Bhai, your all family, Allah Kareem. Spell Vision.
Masa hazine gibi maşallah. Rabbim daha da fazlasını versin.
İnşallah.
İnşallah.
Zumra.
Görse bakan sever.
Çocuklar ne yapıyor?
Ben yoğundum. Yemek yapamadım. Kahvaltı hazırladım. Bazen benim annemle böyle yemek yapmadığı zamanlar akşamları bize böyle kahvaltılık bir şeyler koyardı sofraya. Ve biz çok severek yerdik mesela. Çünkü bazen yetişemiyor ya hani. Sibel Demir demiş ki sebzeli bulgur ve kabak yoğurt turşu. Çok güzel maşallah.
Evet bu arada çocuklar burada. Bir tanesi burada. Kanka ya. Bunlar çok yorulduk. O yüzden de bu televizyon izliyorsunuz. Ondan sonra Firuze burada. Muhammed Emre gel. Bu her zaman meşgul oluyorum bir şeyler yapmak için. Görüyorsunuz. Gel. Gel gel. Gel.
Gel buraya.
Muhammed Emre.
Gel.
Gel yastık vereyim sana.
Al. Buradan al.
Orada kafan ağrıyacak.
Görüyorsunuz bunu. Bu her zaman meşgul oluyor. Diyorum benim bilezikler burada. Evet bu arada Firuze sen de konuş biraz. Ne yapıyorum? Bu kimin? Kim senin mi? Selam söyle. Zor se. Diyorum herkese selamun aleyküm.
Firuze şey gibi söylüyor selamünaleyküm. Bir tane kanal var MS ve İK. Endonezyalı kendisi. Türk bir abimizle evlenmiş. Hani o diyor ya Esselamu Aleyküm. Aynı onun gibi konuşuyor.
Al. Sen tut. Çalo.
Şu an burada saat 1:59 oldu. Lütfen selam gönder. Neslihan oku artık mesajımı. Özlem Yıldırım. Özlem ablacığım çok çok selamlar sana buradan. Kusura bakma görmemişim. Çünkü bir sürü mesaj var ya, onları okumaya çalışıyorum.
Muhammed Emre nerede? Bak bak bak. Yatakta altına.
Gülay abla demiş ki ben de baklava ve çay. Ablacığım sende en güzeli var vallahi, afiyet olsun. Nil abla demiş ki Kayseri yağlaması vardı Nesli, sen de yapabilirsin aslında. Az az bir kıymayla hamur zaten açıyorsun, elinden gelir.
Size
İnşallah bir gün bunu da deneyelim ya. Melek Şahin ablamız demiş ki burada 12 saat. Evet. Evet ben Recep Tayyip Erdoğan'ı görmüştüm haberlerde.
bir şey sormak istiyorsun.
Bir ay falan doğalgaz ücretsiz bir şekilde verilecekmiş. Ay Muhammed Emre geldi.
Ha? Hayır mı?
Ben Gülşehri Medine kanalının sahibini çok seviyorum. Ben de çok izliyorum onu ya. Mücella abla çok iyi kendisi gerçekten de. Harika şeyler çekiyor. Vloglar çekiyor. Yellow balloon, balloon, yellow balloon. Balloon, balloon yellow. Balloon, balloon yellow. Bak bak Muhammed Emre'ye bakın.
Şimdi balonla oynamaya başladı. Selamlar Almanya'dan Neslihan ben. Selamlar Almanya'dan Neslihan. Ben de seni severek izliyorum. Maşallah yaşına göre güzel ilgileniyorsun çocuklarla. Rana da öyle. Çok çok teşekkür ederim. Aleyküm selam Fehiman Şahin. Fehiman ablacığım. Hadi al balonu. Al. Al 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 al. Al, al oyna. Al. Merhaba de merhaba. Anne anne de anne anne. Anne anne. Anne anne nerede? Muhammed Emre bu arada anne anne de diyor. Anne anne. Anne anne nerede Muhammed Emre? Muhammed Emre anne söyle. Muhammed Emre'nin uykusu geldi. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de uykum geldi. Ay dur dur dur, ablaların mesajlarını okuyacağım daha, dur. Dur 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 dur. Hadi tamam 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 tamam. Duydun duydun. Bak bak abla abla bak bak. Bak ablalar burada bak. Evet. Tamam dur. Baba nerede baba? Baba. Babaya seslen. Baba. Baba. Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no mama. Diving life, no mama. Open your mouth. Open your mouth. Gel Rana gel, yetiş şimdi abla.
Evet. Bu arada ben geldim. Ben bana hoş geldin ben kendisi diyorum.
Evet. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Ne zaman?
Şimdi.
Şimdi dedim sen.
Her zaman Allah'a emanetsiniz de. O ayrı bir konu.
Sevgi. Sevgi. Usul. Uslu.
Sevim Uslu.
ओहो कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। उसके अंदर रख दो, उसके अंदर रख दो। Ç ne?
Ç Merhaba.
Merhaba. V K A.
Bir daha canlı yayın yapmayı düşünüyor musunuz? Bilmiyorum. Aslında bugün de düşünmüyorduk. Hani
Bak ya bu kırıldı mı?
tamam olsun. Tamam, onun içine koy, koluna batmasın.
इसके अंदर रखो।
और कर देंगे.
Özge ablacığım demiş ki Nesli, iyi geceler dilerim kardeşim. Sağ ol Özge ablacığım, size de iyi geceler. Çıkıyorsun zannedersem. 94 kişi olmuşuz. Lütfen beğenmeyi de unutmayın derken bir beğeni daha geldi. <laughs> Evet Rana, biraz da sen konuş ya.
Evet. Ne konuşayım? Bunu da söyle.
Ben nereden bileyim?
Evet, bu arada böyle bir şey var. Biz çok güzel bir video çektim bugün. Bunu da yarın gelecek.
İnşallah.
İnşallah onu izleyin ya. Biz orada içinde çok emek harcadım. Gerçekten diyoruz, öyle bir şey yaptım. Hatta biz dışarıda gitti. Biraz farklar da söyledim ben. Yani Türkiye'de ne fark oluyoruz, Pakistan'da ne fark oluyoruz. Ondan sonra böyle bir şey de oluyoruz. Yani biz nerede gittik?
Alışveriş merkezine.
Merkeze gitti. Ondan sonra çocuklar da biraz gezdirdim. Ondan sonra bir şeyler dışarıdan sipariş ona ne yaptım? No.
Dışarıdan yemek yedik.
Öyle bir şey yaptım ama
Ondan sonra çocukları oyuncaklara falan götürdük. Yarınki videoda zaten göreceksiniz. Biraz da sürpriz olsun. Hepsini söylemeyin.
evet ya, her şey ben söyledim.
Rana sen her şeyi söyledin zaten. Ne kaldı geriye?
Ben zaten her şey söyledim. Ama söylemek başka, izlemek başka.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey de var ya.
Doğru. Yarınki videomuzun hepsini izleyin lütfen. Sizlerden ricam. İnşallah böyle canlı yayınlar yapalım arada sırada.
Bu arada böyle bir şey de var. Yani birkaç gün sonra biz böyle bir şey daha düşündüler. Düşündüler. Düşündüler biz gideceğiz biraz yani uzak. Uzaya değil uzak.
Nereye?
İslamabad. Yani burada başkent.
Evet. İslamabad, Pakistan'ın başkenti.
Başkent. Biz oraya gideceğiz. Ondan sonra orada yani vloglar geleceğiz. Yani çok güzel güzel. Orada yerler böyle. Yerler böyle. Yani çok güzel bir şeyler oluyoruz. Öyle gibi. Ama her gün artık biz böyle yapıyorsunuz. Yapıyoruz. Ne diyorlar? Yani çok güzel güzel video. Her gün video çekmeye başladım. Her gün. Bir gün de biz bırakmıyoruz. Bu arada zor oluyoruz. Bu arada zor oluyoruz yani her gün video çekmek için. Ama biz her gün yapıyor bir şeyler.
Her zaman biz bir şeyler yapıyoruz.
Aynen.
Evet. Şimdi bence bu kadarlık yeter canlı yayın. Şimdi sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Zaten her zaman Allah'a emanetsiniz. Tekrardan canlı yayınımızı beğenmeyenler de beğensinler. Yarınki videoyu biliyorum heyecanla bekliyorsunuz. İnşallah bir an önce sabah olsun. Ondan sonra yarınki videomuzu da izleyin. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki vlogda tekrardan görüşürüz.
Sevgi seni çok merak ediyorum. İyi geceler. O zaman herkese Allah'a emanet olun. Herkese iyi geceler.
Hepinize iyi geceler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Yarın unutmayın. Nerede kapatacağız? Bunu da söyle ya. Ha, çok heyecanlı video gelecek. İnşallah gelecek. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
And.
End.
Allah'a emanet olun.